Haksa ebedi ayrılık kaderden yana, giden sessizce gider, gelmiştir veda vakti. Ölüm mukadder, hakkın tecellisi. Kalan düşer canı avutma telaşına. Ardından kavruk bir bekleyiştir zaman. An be an içindeki boşluğu kuşatan, tende hazan, dudakta figan, uykular haram. Sarmadan gönül tellerimi makam-ı hicran, tutuşturduğun şemi söndür, öyle git, öyle git, öyle git. Bilirim, sebep sorulmaz hakkın hikmetinden. Yoktur o anın çaresi, ne de tesellisi. Sabahın alacasına kurmadan saatini, elini yüzüme sür, öyle git, öyle git. Bilirim, hepimiz misafiriz bu fani dünyada. Bilirim, ölüm de var fıtratında. Bir gün söner de ferin, uzanırsan musalla taşına. Bil ki, bil ki dayanamam, beni bana bırakma. Öyle emanet bedenle yaşamaktansa, ayağını toprağıma sürü, öyle git, öyle git. Dileme dilimden rahmet, etmem, etmem. Ermeden vuslata, şerbetinden de içmem. Olur da dönmezsen gittiğin yerden, haktır yar, haktır hak. Hakkın melekleri sual etmeden, adını 40 kere zikret, öyle git, öyle git, öyle git.